Ey maşallah. Telefonu daha güzel çekiyor maşallah. Telefon.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, dünyanın sonu değil. Şuraya da yapabilirsin. Bir şey olmaz. Hadi oğlum. Gel oğlum.
Hadi sen git işine de. Şunları da azıcık hava aldıralım ya. Hep bunları aldırmıyorum sadece. Hadi sen git işine de.
İşimin daha net çeken telefonunun kadrajından alalım biraz. Hadi bir daha. Maşallah. Bu daha net çektiği için bir de bununla çekelim dedik. Maşallah maşallah. Necesiniz? Yaşlısınız güvercinler. O sonradan geldiği için kanat bantlı. Ama miskiyle eşleşsin inşallah, onun da kanadını açacağım. Tek o beyazın kanadı bantlı. Ey maşallah. Oğlum toplu ayaklanma yapmayın lan. Akşam sizi geçsin diye şey yaptım, uçsun diye değil. Etraf atmaca dolu zaten. İnin. Neşeden yapıyor bunu da. Pek dışarı çıkarmadığımız için. Öbür kümes ondan açmak istemiyorum zaten. Hepsi olunca coşuyorlar. Hadi güzellerim, inseniz orada. Lan oğlum, sizin yeriniz ne zamandır burası? Eski yuvalarına giriyor. Sepet kuyruklar da bu tarafa giriyorlar halbuki. Hadi gel sen de miske dişim, ne yapıyorsun orada? Ben sizin gığırmalarınızı severim.
Onun işi var lan, yazılma ona. Hey maşallah baskacıklarımıza. Ah, çok net çıktı be maşallah. Baskalar baskalar, güzel güzel baskalar. Bir başkalar başkalar. Ah benim güzellerime maşallah. Aferin kız Miski. O benim bal kızım. Ah, beyaza bak, coştu o da. Çatırdatıven kanatları bir. Hadi ha şöyle. Helal. <laughs> Ey maşallah maşallah.
Gel dostum gel. Bisküvit vereceğim. Gel oğlum, bisküvit vereceğim. Lan!
Hadi siz de inin. Portakal kızım. Göster kendini maşallah. Maşallah maşallah. Öyle. Oyt oyt oyt. Orada bir yakınlaşma oluyor.
Ördekler fazla uçmasın diye tüyleri kesildi. O yüzden bunlar kanat tüyleri. Yani ne olay oldu da bu kadar tüy var diye düşünebilirsiniz. Oğlum uçman be. Ya bu takla attı oradan lan. Helal. Bu da kendini bayağı geliştirdi. Maviş.